Tabii bildiğiniz gibi Sysmex, merkezi Kobe, Japonya'da bulunan çok uluslu bir firmadır. 1968'de kurulmasından bugüne sağlık sektöründe vücut dışı tanı cihazlarında üretimi, araştırma ve geliştirmesi, aynı zamanda 190 ülkede satış öncesi ve satış sonrası hizmet veren öncü bir firmadır. Sağlık hizmetlerindeki gelişmeleri şekillendirmek olan ana misyonumuz, Japon kültüründeki mükemmeliyetçi bakış açısıyla bir araya gelmiş durumdadır. Bunun yansıması olarak tüm cihazlarımız Made in Japan kalitesiyle Japonya'da üretilmektedir. Global olarak pazar lideri olduğumuz kan sayım, idrar ve koagülasyon iş alanlarının yanı sıra zenginleşen bir ürün portföyüne sahibiz. Tüm bu ülkelerde hasta yararına ve sağlık sektörüne değer katan projeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Sysmex'in önceliği her zaman paydaşlarına, yani pazara yakın olabilmesi, onları duyabilmesi ve onlara çözümler üretebilmesidir aslında. Bu bağlamda EMEA bünyesinde Türkiye, Orta Doğu ve Afrika bölge ofisimiz yakın zamanda İstanbul'da oluşturulmuştur. Bu bölgelerle ilgili direkt sorumluluğumuz olmamasına rağmen çok yakın, sıkı bir işbirliği içerisindeyiz ve ciddi bir misyon üstlenmekteyiz. IT-ICS departmanı isminden de anlaşılacağı üzere iki ayrı alt birimden oluşuyor. IT ve ICS. IT, Information Technologies demek, bildiğiniz Türkçesi bilgi teknolojileri ve her şirkette olan bir departman. BT ne yapar? Bilgi Teknolojileri Departmanı. Şirketin tüm bilgi güvenliği önlemlerini alır. Aynı zamanda iç müşteri dediğimiz kendi çalışanlarımızın iş sürekliliğini sağlamak için onlara envanter, ekipman, aynı zamanda süreçsel destek verir. Şirketin operasyonel süreçlerin devam edebilmesi için altyapı ve teknolojik imkanları kullanır ve bunları mükemmelleştirmeye çalışır. Her şeyden önemlisi bilgi güvenliği. Bilgi güvenliği konusunda çalışmalar yapar, bunu mükemmelleştirmeye çalışır. Yedekleme ve iş sürekliliği, sürdürülebilirlik aynı zamanda ana konularıdır IT'nin diyebilirim. ICS ise diğer alt birimimiz Integrated Concept Solutions olarak açılımı olur. Entegre konsept çözümleri. Hani şimdi bu bana ne ifade ediyor derseniz haklısınız. Gerçekten ilk duyuşta çok bir şey ifade etmiyor. Ama bizim için tamamen saha operasyonları demek. Yani sahada ekibimiz bilgi teknolojileri donanımına sahip arkadaşımızın sahadan kastımız ne? Laboratuvarlar, hastanelerde Sysmex'e ait analizörleri hastanenin sistemleriyle entegre etmesi, hasta talebini alması, hasta sonucunu yollaması, aynı zamanda kurumlara özel çalışmalar yapması, özel raporlamalar yapması bizim saha operasyonlarını temsil etmesidir.
ICS tarafının tabii ki dinamikleri farklıdır. 7/24 çağrı merkezimiz bulunmaktadır ICS'te. Tüm müşterilerimiz bizi mesai sonrası da nöbetteki arkadaşımıza ulaşarak aramaktadır. IT'nin dinamiklerinden en büyük farkı aslında bizim tarafta budur. Ben de IT ICS Departmanı Müdürü olarak iki de alt birimi de yönetmekteyim. Ekibimden ve aynı zamanda Emakin'in de bize kattığı bu katma değerden çok memnunuz. Türkiye'de kurulduğumuz günden bugüne aslında iki ana odağımız oldu. Bunlardan birisi kalite, diğeri de sürekli gelişim. Tabii bunlara ek olarak bunların çıktısı olarak da kurumsal hafıza. Biz bunun için aslında 2013 yılında kurulduk. Sürekli bir gelişim gösterdik. Çok kısa bir süre içerisinde 2015 yılında ISO 9001 belgemizi aldık ki takdir edersiniz ki yeni kurulan firmalarda bu işleyişler biraz daha ağır ilerlemektedir. Fakat ilk günden itibaren kalite anlayışının içerisinde kaldığımız için gerçekten çok hızlı bir ilerleyiş kat ettik. Buna bağlı olarak da aslında bunun her defasında işte Excel, Word vesaire belgelerle değil de gerçekten bir sistem üzerinden yürütülmesi gerektiğine inandığımız için bir arayışımız başlamıştı. Firmanız ile tanışmamız da aslında SAP entegratörü aracılığıyla oldu. Çalıştığımız firma önermişti. Gerçekten o kapsamda iş sürekliliği anlamında, kalite ve iş sürekliliği gelişimi anlamında önemli bir yol kat ettiğimizi söyleyebilirim. Tabii ki hatta bunu gözlemliyoruz. Ciddi anlamda Emakin üzerindeki iletişimin bize katkısı gerçekten geçtiğimiz yıllar içerisinde çok ciddi bir ivme kat etti, bir gelişim gösterdi. Bu süreçlerin gelişimine de bütün şirket katkı sağlıyor. Biz bir süreç tasarlarken ilgili departman ya da etkileşimde olduğu departmanları toplantılara davet ederek bu süreçleri oluşturuyoruz. Bu sayede aslında Emakin aynı zamanda şirket içindeki süreçlerimize, kalite anlayışına da indirekt yoldan da bir katkı sağlıyor. Onun dışında da belirlediğimiz bu KPI'ler, performans ölçümleri, sürecin ne kadar sürmesi, kimin üzerinde ne kadar kaldığı gibi ölçüm ve raporlama kısmına da çok büyük fayda sağlıyor. Emakin şirket içinde ekiplerin neredeyse tamamında iç işleyişlerinde birbiriyle iletişimlerin olduğu süreçlerde kullanmaktayız. Özellikle bunu ilk başta mesela bir seyahat süreciyle başladık. Çünkü gerçekten tüm şirket çalışanlarının kullanabileceği ama aynı zamanda back office'te bunun organizasyonun, rezervasyonun yapılması, takibi gibi süreçlere girdik. Sonra fark ettik ki gerçekten bu etkileşimli süreçlerde çok başarılı ilerliyoruz. Ondan sonra şirketin saha operasyonlarında, satış operasyonlarında, satış öncesi ve sonrası tüm süreçlerini çok rahat entegre ettiğimiz bir sistem haline geldi.
Şirketten aldığımız geri bildirimlerin gerçekten çok olumlu olduğunu söyleyebilirim. Hani daha önceleri düşünürsek özellikle ilk başladığımız dönemler insanlarda tabii ki biliyorsunuz yeni bir sistem bazı kaygıları getirir. Şu an düşünüyorum şirket içerisinde gerçekten hani emakin kelimesi o kadar çok kullanılıyor ki aldığımız geri bildirimler çok olumlu. İşin güzel yanlarından biri de low coding dediğimiz, yani çok ciddi bir kodlama ihtiyacı duymadan tabii ki sizden de bakım destek anlamında, diğer türlü de paket adam gün başı maliyet anlamında destek alıyoruz. Ama onun dışında ekibimizin direkt yaptığı süreçler de çok. Yani bu ne demek? Bize bir talep geldiğinde şu süreçte böyle bir revizyon istiyoruz dediğinde bununla ilgili yurt dışına çağrı açmak veya yazılım tarafında beklemek değil, ekibimiz direkt müdahale yapıp dakikalar içerisinde yapılabilirse yapılıp hemen dönüşünü sağlıyor. Bu da tabii doğal olarak geri dönüşlere çok olumlu yansıyor. Bu projenin aslında bizi en çok etkileyen tarafını düşündüğümde ölçüm kısmı. Yani gerçekten bir süreç bir yerde takılmışsa nerede takılmış, neden takılmış, acaba o süreç 2 değil de o adım 3 güne mi çıkarılmalı, İş geliştirmesine kadar giden şeyleri ölçüyoruz. Yıl sonu performans ölçümlerine de katkısı oluyor doğal olarak. O yüzden gerçekten bu anlamda çok memnunuz. Aslında kesinlikle hata oranlarını düşürdüğüne inanıyoruz. Çünkü artık orada bir sistem var. Sistem her şeyi yönetiyor. Sisteme bilgileri kim veriyor? Bizim çalışanlarımız veriyor. Yani doğal olarak aslında doğru bilgi, doğru bir sistem, doğru bir süreçle ilerliyor ve hata oranını sıfıra indiriyor. Sıfıra indiremediği şeyler zaten inemeyecek durumlardır. Hani burada da süreç içerisindeki yazılan feedbackler, yorumlar ya da aksaklıklar, bunları takip ederek bu süreci daha da mükemmelleştirmeye çalışıyoruz. Hata oranını sıfıra yaklaştırdığını söyleyebilirim gerçekten. Yani aktif bir kullanıcı olarak değerlendirdiğimde aslında 10 vermek isterim açıkçası. Ama 10 gerçekten nihai bir mükemmelliği bence temsil ediyor. Hani o yüzden 9 verelim 10 üzerinden. Ama tabii ki neden 9 verelim? Bence her şey mükemmel. Gerçekten yazılımın kendisi çok iyi. Devamlı geliştirmeler yapıyorsunuz. Aynı zamanda bakım destek, adam gün karşılığı workshop paketleri alıyoruz, eğitimler alıyoruz. Hep süreci iyileştirmeye, geliştirmeye yönelik adımlar atıyorsunuz. Bu anlamda gerçekten Çok memnunuz. 10 verirsek dediğim gibi nihai bir puan olacak. Biz 9 verelim. Siz seneye daha da geliştirin, daha da iyi işler yapın. Seneye 9,5 verelim. Hani 10 ne zaman olur bilmiyorum ama gerçekten herkese tavsiye edebileceğim bir şey ki bu arada 10 üzerinden 9 da benim bir şirkete verebileceğim en yüksek puandır zaten. Hani o yüzden gerçekten çok memnun olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle workshop paketiniz, yani sadece yazılımı bize verme değil, ihtiyaç halinde tekrar eğitim alma, hatta bazı süreçlerin bizde daha çok kaynak kullanacağını düşünüp size verip siz de belki bir adam gün, iki adam gün içinde çözdüğünüz durumlar oluyor. Yani bunlar gerçekten çok ciddi verim ve kaynak anlamına geliyor. Teşekkür ederiz bu konuda. Evet, sizlere bu görüşme için, sorularınız için, hani fikirlerimizi aldığınız için ve gelişmeye açık yönlerinizi görmek istediğiniz için teşekkür ederiz. İşbirliğimiz uzun yıllardır devam ediyor. Böyle devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü artık gerçekten biz uluslararası bir firmayız. Bildiğiniz üzere yurt dışındaki işte bazı süreçler bize gelirken şimdi yeni kullanacağımız bir CRM'e örnek olarak Emakin'e örnek gösterip oradaki süreci standartizasyonuna katkıda bulunuyorsunuz. Yani bu ne demek? Artık Emakin'e göre biz de artık bazı şeyleri yapıyoruz. O yüzden bunun için teşekkür ederiz. Başarınızın devamını dileriz.